Bugün yanımda Ege var ve kreatifte yeni pompalıyla vs atacağız ama Ege Scar da almış. İzin verdim.
Ha, nereye izin verdin oğlum? Ben senden çaldım onu.
Kanka o zaman bırak yani. İstiyorsan kullan. Öyle diyeyim.
Bıraktım.
Ne yaptın sen öyle? Aa, tamam. Ege ile yeni pompalıyla vs atacağız. Ege'nin pompası mor, benimki yeşil bu arada. Helal ki. Arkadaşlar videodan önce saldırdı da biraz salıyorum onu.
Ne?
Ne?
Bir daha söylesene, anlamadım.
Videodan önce sal dedin ya.
Hayır, anlamadım. Ha yok kanka.
Salıyorum dedim ben de.
Oğlum sussana kanka, sus.
Sus. <laughs> Kanka binme de kafana vurayım be. Ben geldim.
Kardeşim.
<laughs> Bu arada Ege yani bu sezon başladığı için arkadaşlar çok çok iyi oynamıyor onun için. <laughs>
Hayır.
Yine öleceksin ki havada öleceksin ama. <laughs> Ege be. Hadi bulmadım ben. Ama öyle bir şey yaparsan gözüne oyarım sana. Oo. <laughs> Çok korkuyor benden ya. Gel ben yine vuramayacağım mı sana? <laughs> Kanka bildiğim bekledim ya. Go 3 mü? Arkadaşlar kafamız estiği kadar oynayacağız işte.
Ama kaç ya.
Ya kanka oyun mu oynuyorsun lan? <laughs> Arkadaşlar <laughs> çıldırıyor da belli etmiyor.
<laughs> Hayır. Az önce kulaklığı gördüm.
Benim için daha iyi bir şey yaptığını biliyorsun değil mi?
Bak vallahi çıkacağım ya. Kanka.
Tamam kanka biraz salacağım.
Mesela bak. Ya bunu salman.
Lan!
Allah!
<laughs> Kanka, çocuğa bütün kalkanları içme izni verdim. Skalı oyna lan hadi sen skalı da oyna istersen.
Oynamayacağım kanka. Ben çıkıyorum.
Aynen. Kanka. Hadi. Helal ki. <laughs> Hiç kimse anlamadı.
<laughs>
Ay Yiğit elim istek atıyor bebişim be.
Ekiple atalım.
Arena atarız ya. Oo! Kanka Allah'a uçmasan iyi olacak. Sen nereye uçuyorsun?
Gel çekemedim.
İzin vermem ki. <laughs> Hayır.
Ben çıkıyorum vallahi billahi ya.
Kanka bekle tamam hadi 15'te bitsin. <laughs> Videodasın, çıkmak yok.
Çocuğa bak ya. Öldür ya, öldür vallahi hiç uğraşma ya. Adama bak. Pompalıyı sniper gibi oynuyor oğlum.
<laughs>
Kanka.
Aa, abisine verdi.
<laughs> Abim yok.
<laughs> Ne mi?
Ne? Ya ne? Ya oğlum.
Kanka mor pompalıyla oynuyorsun ya.
Ezikleme oğlum beni.
O makineyi kullan istersen. Kaçıracak bak. Bir tane daha.
<laughs> Oy, havada buldum bir tane. <laughs> Kanka ne yapıyorsun?
Yapabilirim bunu.
Basabilirsin o kalkanı. Ama yukarı mı atladı o?
Aynen kanka.
Şerefsiz kalkan basıyor bir yerde.
Ne?
<laughs> Oğlum çok güzel ya, çok eğleniyorum. Ay! Helal ki. Ne aldın sen? Al ya da ben. Her şeyi alabilirsin minigun hariç. Sen minigun da olsun sen de be, hadi be. Sen de minigun'da, seni mi kıracağız? <laughs> Helal lan sana.
Oo!
Helal lan sana. Ege abisini aldı. Sen daha neler alıyorsun öyle? Bak yine geçemiyorsun Ege. Maçta da çok yapıyorsun kanki bunu. Üçgene basıp değişeceğim.
Ne?
Bak yine geçemedin yapıdan. Sen onu kullanamazsın ki yanlış.
Ege abi sal Ege abi. Ege abi sal Ege abi.
<laughs> Hayır. Bastı. Kafasına. Hadi be. Helal ki. Sen nereye bak? Ay! Öldük ki. Vay.
Oğlum bu çocuk hile ya.
<laughs> Ananı! Aha, kaçamadım. Sen iyisin ya. Sen çok iyisin ya. Tamam artık oyun vermiyorum. Biraz sal demiştin ya, saldık. 113'ye kafana.
Yuh.
<laughs> Helal olsun be. Helal olsun be. Helal olsun oğlum. Helal olsun. Helal be. Tamam hadi başlıyorum artık. Bu kadar salma yeter. Go. Kanka minigun'lı aynı Yiğitay gibi oynuyorum minigun'ı. Full sana. Oy. Oy. <laughs> Kaçtığını falan sanıyor galiba. Kaçar. Ay!
İşte bu arkadaş.
<laughs> Helal ki. Kanka. Bak öyle bir şey yapar kızdırdın beni. İlla kazma mı atayım yani? O kadar aldı aldı maç saldık, artistlik yapıyoruz da. Salmamamı falan mı istiyorsun birader? Kaç vurdun?
<laughs>
200 mü yedim ben? <laughs>
204 yedim.
Kanka bu şimdi adalet mi? Geri geri niye gidiyorsun? Ege?
Ne bileyim oğlum.
Tutar mı? Sen nereye? O alır ki alır ki beni. Sen ne basıyorsun?
Oy Ege abisine verdi. Olmayan abisine verdi Ege.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar bak her şeyi açıklıyorum kanka. Ege zaten şey demişti bana. İlk böyle video aldık. 9'a 1, 10'a 1 falan yeniyordum. Sonra yeniden aldık.
Ne?
Ya bak ne falan deme, gerçekleri söylüyorum ben burada.
Ha, önceki videodan bahsediyorsun sen.
He. Sonra hadi saymayalım dedik. İstediğin kalkanı, bütün silahları al dedim. Minigun olmasa bu kadar fark atamazdım ama kanka. Ya bak vurmuyorum bilerek artık. Bak başlatacağım şimdi ha.
15'te bitiyor mu?
Onda.
15'te. Aynen 15'te bitiyor demiş.
Kanka illa bak başlayayım mı yani ya? Sen öyle vuruş yapacağını falan mı sanıyorsun?
Bak bile bile vurmadım ha.
Aynen. Oha! Arkadaşlar çok bağırmış olabilirim. Çocuğun mor pompı 300 vuruyor. Ama bu maç yani yenilmem yani ya. Umarım.
Kaç? 300 mü vuruyor?
300 vuruyor oğlum. Bak illa bana da bir silah aldıracaksın, kafana vurduracağım ha. Pardon abi.
<laughs> Ne basıyorsun sen orada?
<laughs> Hayır.
Adama bak ne yapıyor? Ne?
Bak işine. Bak işine.
Yuu. Yuu. Kanka ama silah sen de silah alacaksın diye anlaşmadık.
Yo ben almadım, ben hala pompalıyla oynuyorum.
Ne? Sen sarıyordun kanka.
Hayır ama isabet ettirmedim ve şu an attım tam. <laughs> 20'de bitiyor kanki.
Hani 15'te?
Tam 15 olsun ben yeneceğim ama 15'te biterse ondan dedim. Yoksa yeneceğim bak ona göre. Devam mı?
20 20.
<laughs> 20'de bitsin ama.
20.
Ne?
Aa, yapı koydum. Edit'i açtı yanlışlıkla. What the fuck? Kanka neler yapıyorsun?
Bye bye.
Selam. Çüş. 300 vurdu bakın.
209 vurdu.
Benimki 100 vuruyor.
Yalancı.
159 vuruyor.
Yalancı.
Kanka yeşil pompalı oynuyorum. Bakayım kaç hali kaldı. Bay bay. Güzel bir vuruş gelsin mi arkadaşlar? Hop.
Güm.
Hop. Güma. Merhaba. <laughs> Selam. <laughs> Hadi vurma izni verdim, vuramadım, kaçtı aklım. Niye minigun oynamıyor?
Ağlatma.
<laughs> Hayır, ölemem. Ben daha çok gencim ama sen öleceksin. Çünkü benden bir ay büyüksün. Sen yaşlısın. <laughs> Devam mı? 20'de bitsin mi Ege'cim?
20'de bitsin.
Bitsin mi?
Hani ben yenecektim? Hani öyle anlaşmıştık?
Baya <laughs> 5 lira istedim kanka.
<laughs>
Arkadaşlar bugünlük videomuz devam mı? Bak bitsin mi ona kadar girip şey yapacağım.
Bitsin, bitişin, bitişin yeter, bitsin yeter.
<laughs> Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Ege'ye zaten fark atmıştım ama saldım yani bazı eller, farkında olmuşsunuzdur. Biraz farkı kapatır gibi oldu ama kapatamadı. Yine King ben oldum. Şöyle de bir bitiriş yapalım mı? Geliyor. Güzel bir bitiriş geliyor.
Şöyle tutun.
Hayır. Gidemem. Daha çok gencim.
Oy, bulsam ben bu hareketi yapmadan bitmez mi? Video. Çok. Şimdi bak yere atladım. Kanka nasıl? Ama bu sefer bitsin. Bunu. Çat. Çat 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 çat. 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 Arkadaşlar ekipli videosu gelebilir. Şimdi Yiğitel de çünkü istek attı. Yiğitel'le ekipli videosunu bekleyin. Gelmezse de yapamadık gibi düşünün. Arena videosu gelebilir yani. Haydi seviliyorsunuz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay. Ama arkadaşlar 64'ten 62 aboneye düşmüşüz. Ege ne düşünüyorsun?
Küfür et kanka onlara. <laughs> Şaka yapıyorum.
Küf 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 küf.
Kanka.
Tamam hadi. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Dur dur bekle. Ya ama bir şey diyeceğim ben fikirlerimi söyleyecektim.
Söyle tamam.
Kanka bence senin yüzünden.
Evet.
Video atmadın diye kanka.
Oğlum bir hafta tatile çıktık diye mi yani?
<laughs> Oha.
Aa gidemedi değil mi?
Hayır yana gittim bak bak iyi bak iyi bak. Bitir bitir artık bitir videoyu bitir.
Kanka vuracağım, bitireyim mi? Güzel bir bitiriş şöyle.
Bitir artık bitir ya.
Arkadaşlar bye bye.